Şimdi devletimizin bu konuda gerçekten ödeneği yok. Pahalı bir aşı ama hayat kurtaran bir aşı. Yani ben öyle bakıyorum. İnanın bana göre şu anda, ya bugün tüberkülozun tedavisi var. Yani tüberküloz aşısı olmasanız da olur diye bakıyorum artık olaya. Buna inanın. Ha, tabii ki tüberküloz aşısı da olmalıyız ama hani hangisini tercih ederdiniz derseniz ben branşım itibariyle kesinlikle HPV aşısını çocuklarımıza yapmalıyız. Tabii ben de bir genç oğlum var. Ben o zaman geldiğim zaman benim oğlum 15 yaşındaydı. Ben direkt oğlumu aşıladım. Hatta Türkiye'de yoktu, getirttirdim. Yaptırdım ve kafam kulağım rahat. Sonuçta benim oğlum da şu an 28 yaşında. Ben buradan tüm ebeveynlere sesleniyorum. Gerek erkek gerek kız çocuklarınıza lütfen 13-14 yaşında bu adolesan aşısı olarak geçen HPV aşısını yaptırınız. 35-40 yaşındasınız. Kendinize HPV DNA tarama testi yaptırınız. Çünkü sonuçta hayatın size ne getireceği belli değil. Belki partner değişikliğiniz olacak, belki ikinci bir evlilik yapacaksınız. Yani bu kişilerin özel hayatıyla alakalı bir şey. Yani bunları tartışmak benim konum değil. Ama HPV DNA testi yaptırdıktan sonra pekala siz de bu testi yaptırabilir, bu aşıyı olabilirsiniz.